Elimizden elimizden abi uçurduklarımızı.
Kardeş hoş geldin.
Al sana bir tane daha abi.
Adamsın lan. Sağ ol kral. İsim ne senin?
Muhammed.
Muhammed. Vallahi gömüyü bulduk lan Muhammed.
Abi biz hep e, aynı şekilde beslediğimiz, uçurduğumuz kuşlar zabıtadan dolayı kapatmak zorunda kaldık. Ceza yedik. O yüzden yani kuşlarımızı Mehmet abimize veriyoruz.
Allah razı olsun abi.
Abi işte uçursunlar baksınlar abi kuşlarımızı. Kuşlarımızın hepsi de iyidir abi. Yani ev içinde damızlık kuşlarımız da var. Yani ferdahlı kuşlar da var. Kuşların hepsi de iyidir.
Abi teşekkür ettim. Zaten dediğim gibi sürekli kuşa ihtiyacım oldu mu numaran da var bende.
Tamam abi.
Ben zaten buradan Tokat Zile'ye gidiyorum. Oradan da bir isteyen varsa getiririm ayrıca.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Kral isim ne senin?
Muhammed abi.
Muhammed. O getirdiğin kuş ne yapar?
Abi biz uçurduk. Herhangi bir şey yok yani. Daha bir şey. Yeni yeni taklayı dönmüş kuş.
Taklaya yeni yeni mi dönüyor? O dediğin abi gökbenekli dedikleri şunlar değil mi?
Evet abi. Evet abi.
Ha.
Aynen.
O gökbenekli dişiyle bu mu eş?
Evet abi, ikisi eş.
He.
Bunların altından gelen de çok iyi oynuyor abi.
O gökbenekli dediğin sekiz dokuz taklalı oynayan hangisiydi?
Gökperçem abi. Gökperçem akkuyruk. Abi çok güzel oynuyor. sekiz dokuz taklayla gidiyor. Baş kanatları yeni geliyor. Kuşu uçursunlar abi. Bunu.
Baş kanatları daha yok onun. Daha yeni yeni geliyor dediğin doğru.
Evet abi. Yeni geliyor. Uçursunlar. Baksınlar abi.
Şu zaten kanatlar eksik abi. Biz burada bir kaldırdık kuşu. Kuş bayağı bir oyunlu yani. Güzel oyunlu kuş. Kanatlar yarım olduğu için zaten hayvan can acıdığı için bir şey yapamıyor şu an.
Anladım, anladım. Tamam kral, teşekkür ettim. Dumanlı kirliyle dumanlı takkalı eş. Anladım.
Aynen.
Tamam abi, kuşlar bizde, teşekkür ettim.
Eyvallah abi.